What you know about rolling?
俺一人で十分だ。
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
Ben orada yalnızdım. Evet, bugün yalnız bir Gusion oynayacağız. Herkese Gusion Hanım'dan selamlar sevgili dostlar. Ben Gusion Hanım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet.
Smash them!
Bu kadar yani, moralim bozuk.
Deploy. Request.
Bu Angela hmm, ismimi görüp hemen YouTube'dan abone olmuş. Ona bakmıştım. <laughs>
やるじゃねえか。
Teşekkür ediyoruz buradan. Aslında ismimizi değiştirmemiz bir bakıma çok iyi oldu. Evet, çünkü e, bakıp hemen abone olanlar var. Abone oldum yazanlar var. Daha hızlı artabiliriz yani bunun sonuç. Bu bir şey değil yani. Ne? Ne? Her neyse, şurada küçük bir team fight gördüm. Şöyle bir Granger'ı keserim. Evet. Güzel. Çıkmamız lazım ama. Angela devam ediyor ama şöyle bir ki, aa, hook yetmedi. Mesafesi yetmedi. Yetseydi girerdim ha. Neyse, biz midimizden farmımızı alalım. Hem redimizi de almışız karşı takımdan. Güzel. Yukarıya gitmek istemiyorum. Beni de keserler.
なめんじゃねえぞ。
Adamın Akdeniz'ini çaldım. <laughs> Çok iyi. Ama şey, ben canını görmemiştim ki ne. Bir türlü üç olamadım ya. Adamın redini çalsam bile üç olamadım. Kafayı yiyeceğim ha. Biri bana üç olmam için yardım etsin.
Understood.
なめんじゃねえぞ。
Yani ay üç diyorum.
てめえ。
dört dört. Evet, Granger ölmedi. dört olamadım hala. Evet, şimdi oldum. Tamam. Turtle var.
やるじゃねえ。
Turtle. Turtle. Tamam, şeyini attıysa ben onu keserim şu anda. İkinci skillini attığında bana benim her şeyim bozuluyor. Aa, San geldi. Oo, hepsi burada.
気が悪いぜ。
Dur. Attı ultiye bak Allah'ım.
Neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey deyince bana kızıyorsunuz. Çok güzel ulti attım bro. Devam et böyle.
Ult is not ready.
Her neyse. E, Turtle var. Umarım çalarız.
やるじゃん。
Evet. Oo, Angela. Alırım ben onu. Aldım aldım. A- a- almadım. Alamadım. Dyrroth. Dyrroth tek başına bir şeyler yapıyor orada. Yapma Dyrroth. Etme Dyrroth. Gatot ne yapıyor? Evet, Gatot bize güzel gösteriler yapıyor şu anda. dört versus bir atıyor sağ olsun.
君が悪い。お前。
<laughs> Çok iyi. Sen ba- sen bana alev mi attın?
なめんじゃねえ。
Hmm. Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiştir oğlum. Vup. <laughs> Oğlum Gus elimde, elimde Gus var. Kule altı durmayacaksın. Gireceğim tabii ki de yani. <laughs>
君が悪いぜ。
Angela'ya soralım nasılım diye. Merak ediyordu nasıl oynadığımı. Ya çok iyi değilim. Bak ben gerçekten bunu açıkça söyleyeyim. Herkes bana diyor ki hiç iyi değilsin. Ya ben kendimi çok iyi olduğumu iddia etmiyorum.
やるじゃね
Ben zaten şu anda Gus'ta iyi değilim. Sadece hani iyi olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum.
てめえ。
Yani bana kızmayın bu konuda. Kalkıp da yorumlara yok bu işte Typer kadar değilsin falan filan yazmanız benim hoşuma falan gidiyor. Zaten değilim yani. Allahu Ekber. Hasar etmeyecek zaten. Ultim olsa girerdim yemin ediyorum. Yani Typer zaten kimse olamaz. Sen de olamazsın. Ben de olamam yani. Bunu kalkıp da bana söylemeyin. Allah! Ah! Tamam. Gelmedi.
君が悪いぜ。
Şöyle. Hadi. Hop. Anasının ne? Böyle, o beni kuleden de itti sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Az daha ölecektim. <laughs> Kamikaze. <clears throat> Güzel güzel kestik onu. Şu yine bir turtle faciamız var bizim. Gir bak. Evet yani hiçbirimiz Portakal ya da Typer kadar iyi olamayacağız. Bunu hepimiz bilelim. Sen de olamayacağım, ben de olamayacağım bana laf sokan. <laughs> Video çektiğimi biliyor artık.
Our turret has
Vi- çünkü videodayım. Elimde kar var ha.
Sun oralardaydı. Sanırım çimende. Evet. Bence çimende. Gir bak bakalım. Ne dedim? <laughs>
なめんじゃねえぞ。
Dur. Biraz daha devam et. Aynen. Şu an girme vakti. Bak bak bak. Yine gidersin. Ya of. Doşladı ya. Öl.
やるじゃん。
Ölsene. Hmm. Yavaşlatıyor hala. Aa, teşekkür atamadım.
君が悪い。
İyi tamam, Dairot kesti onu. Lan ya. Ne güzel doşladı öyle, helal olsun. <clears throat> Doç yiyince ben. Ya, ya bana niye vuruyorsun? Sen bana neden vuruyorsun? Kaç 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 kaç. Çık bakalım. Beyz atma vakti.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Bu da çoklu beyz. <laughs> İncila. Ekler misin diyor bir de. Ben mi seni ekleyeceğim? Girerim ben ona. Aa, hasar yetmedi. Nız yani. Nız yani, ne çıktın ki sen? <clears throat> O ne çıktı ki? Böyle hasar yemiyor ya. Tövbe station. E, hiçbir şey çıkmamış. Allah'ım ya Rabbim ya. Geldim. Aa, Q'ya bak. Allah. Q daha da taşa gitti. <laughs> Aa, Q'mu niye dodge'luyorsun? Sinir oldum.
君が悪い。
Rümeysa Q'nun intikamını da alır. Bekleyin oğlum. Öyle bir Q atacağım ki diyeceksiniz ki aman Allah'ım Piper kadar çok iyi atıyor falan. Yok şaka. E ben oraya girerim ki. Pıt pıt. Tamam. Sen de Allah. Tamam. Çok iyi. Yine bir dodge yedim orada. İkinci skill dodge yedim. Dodge'uma yani onu ha, neyse. Beni niye konuşturuyorsunuz ya?
やるじゃん。
<clears throat> Bit. Gireyim mi? Fake atayım mı onlara? Hop. <laughs> İşte bu kadar hızlı olmak ne bileyim yani.
君が悪いぜ、お前。
Mana lazım, mana.
Her neyse arkadaşlar, hazır gelmişken size hayat hikayesi anlatayım. Bir gün bir tane sınıf varmış arkadaşlar. O sınıfın işte bir tane kalemi çalınmış. Bizimkiler şurada bir fight yapıyor. Gideyim bir. Şunu keserim ama ölür müyüm? Evet, öleceğim büyük ihtimalle. O yüzden zorlamayayım. Ölü, ölmezdim belki de ama ölürdüm yani. Her neyse arkadaşlar, işte bir tane sınıftan kalem çalınmış. Diğer sınıfa gitmişler işte kim çaldı bu kalemi falan diye. Bir, bir sınıfta bir tane ağzı leş gibi kokan, işte çantası yırtık, şurası burası yırtık bir tane çocuk varmış. Fas fakirmiş. Ve herkes ona şey yapmış, suç atmış. O da demiş ki hayır ben çalmadım. Ee, filan filan. Hocası da demiş ki ya oğlum çaldıysan söyle, çantana filan bakmayayım hani. Boşuna filan yapmış. Her neyse çocuk demiş yok ben çalmadım, yalanlar söylemiş. Ondan sonra hocası da gitmiş bakmış çantasının içine. Çantasının içinde kalem var. Sonra çocuk, çocuğa demiş ki hocası. Demiş sen hani çalmamıştın? Çocuk da ben çalmadım demiş. Ödünç aldım demiş. Bu da böyle bir hayat hikayesi. Yani siz siz olun, ödünç alın, çalmayın. Her neyse şurada bir tekrardan bir fight var. Evet. Çaldım. Aa! Aa! Aa, öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Evet. Kötü öldük. Yapacak bir şey yok. Evet, Dyrroth gördü burayı. Bence koşup alırsın sen orayı ya. İkisini de alırsın bence. Evet. One kill. Dyrroth. Güzel. Yani bana ulti atsa ben ölmezdim orada. One one bilmiyorum. One one mı koruyacak? <clears throat> Bana da ilk defa attı zaten. Aç gözlü olma. Ne? Ben aç gözlü müyüm? Lan ölmemek için lan ne alaka? <laughs> Neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Küfür etmeyeceğim sana. Aldım bunu. Güzel. Terbiyesiz ya. Ben nasıl aç gözlü bir insan olabilirim ya? Orada ölmemek için ya. Ölmemek için. Adamlara kill vermemek için yani. E bana ulti attım ben. Benim giresim var şu anda adamlara. Yapma bunu bana ya. Al işte Q. <laughs> Hmm, Q ne yapıyorsunuz? <clears throat> Bitti oyun ya. Güzel oyundu. Sesim gidiyor. Evet. <coughs>
Your team destroyed is not ready.
Ee, bitmemiş lan.
Ult is ready.
Canı az ama kulenin yani. Bitti. Şu an bitti bence. Bence şu an bitti. Kuleye vur. Oy ne güzel topladı. Double kill. Yes. I can. We. I would rather deal the world than let the world betray me. Evet. Bugün Mistik Zafer elli altı olmayı başarabildik. Güzel güzel. Yüce Mistik olur muyuz sezon sonuna kadar? Hayır. İstanbul No elli bir. Harikayız. Mükemmel. Oh my god. <laughs> Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmamanızı temenni ediyorum.